Arkadaşlar, dünyanın gündeminde hiç olmayan önemli <laughs> olayların devamı bölüm 2. Arkadaşlar bakın, benim sıfatımı nasıl parçalamışlar ve farklı yerlerde kullanmışlar. Onu anlatıyorum. Şimdi Gök Türklerin tabletlerinde Gök Tengri dünya büyük elçisi geçerdi. Sonra Tevrat'ta Yahudiler kullanmışlar baş melek Metatron ve Kral Mesih. Daha Meşiyah da, Maşiyah da kullanmışlar Yahudiler. İncil'de Faraklit diye benim sıfatım geçer. Kur'an'da Zülkarneyn ve elçi diye geçer. Türk mitolojisinde Hızır diye geçer. Bakın Hızır, Zülkarneyn Müslüman değiller arkadaşlar. Bunlar sanki Müslümanıymışlar gibi gösteriyorlar o Arap perestler. Bakın Hızır'ı en önemli, şimdi Hıdrellez bayramları var genelde 5 Mayıs. Her yıl 5 Mayıs günü Hıdrellez derler. Bunu da genelde Türk Alevileri kutluyorlar. Türk, Arap Alevileri değil. Bakın dikkatinizi çekse, yani Türk Alevileri. Bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk Gök Tengri'den gelen en büyük ve son veli Orta Doğu'da, Türkiye toprakları sınırlarında devrim yaptı. Gök Tengri inancına dönmek için. Ben Gök Tengri'den gelen dünya büyük elçisi, benim bütün sıfatlarımı saydım size. Dünya hükümdarı olarak ben bütün dünyada devrim yapıyorum. Arkadaşlar, ben 50 yıl oldu görevimin başındayım. Bütün dünyadaki liderlerin haberleri var. Bakın, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun önemli sloganı gelecek olan geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu son 2 ayın içinde çok mesajlar verdi. Yani şifreli konuştu. Gelecek olan geliyor. Tayyip Erdoğan'ın da önemli iki sloganı var. Göklerden bir karar geldi diyordu. Sonra da Tayyip Erdoğan'ın sloganı ya olacağız ya öleceğiz. <laughs> Ya işte canlı ölüsünüz, çekilin gidin de.
Ulan dünyada devrim yapıyorum. İstanbul bütün dünyanın başkenti olacak. Göktürk devleti kurulacak. Dünya cihan devletini kuruyorum. Bu yüzden her yerde bana engel yapıyorlar. Siyonistler, masonlar, bu Arap perestler, İslamcı pislikler. Her taraftan saldırı. Ama benim metafizik gücüm, ben tek başına hepsini yok ederim. Böyle yani duymuşsunuz derler. 2-3 Yahudi toplandığı zaman bir devlet kurarlar. Ama Türklerin içinde bir Türk cihan devleti kurabilir. Bu yüzden Türklerin de atasözleri var. Bir Türk bütün dünyaya bedeldir. İşte gelmişim. Bu sözler de benim hakkımda daha Göktürkler demişler. Bir Türk bütün